Sayfalarda Kaybolmak kanalıma hoş geldiniz. Bilinçaltının Gücü İle Zengin Ol 35. bölümle devam ediyoruz. Gizli yer. Yüce gücün gizli yerinde yaşıyorum. Orası zihnimdir. Bütün düşüncelerim uyuma, huzura ve iyi niyete uygundur. Zihnim mutluluğun, neşenin ve derin bir güven hissinin yaşadığı yerdir. Zihnime giren bütün düşünceler neşeme, huzuruma ve genel iyi olma halime katkıda bulunuyor. Dostluk, sevgi ve birlik atmosferinde yaşıyor, hareket ediyor ve varoluşumu bu atmosferde tutuyorum. Zihnimde yaşayan herkes ilahidir. Zihnim, evimdeki herkesle ve tüm insanlıkla huzur dolu. Kendim için dilediğim iyilikleri herkes için diliyorum. Şu anda ilahi varlığın evinde yaşıyorum. Huzur ve mutluluğu talep ediyorum. Çünkü sonsuza dek bu evde yaşayacağımı biliyorum. Duygularınızı kontrol edin. Her zaman dingin, rahat ve sakinim. İlahi huzur zihnime ve tüm benliğime akın ediyor. Altın kuralı uyguluyorum ve herkese kalpten huzur ve iyilik diliyorum. İyi olan her şeyi sevmenin zihnime işlediğini ve korkuları yok ettiğini biliyorum. Artık en iyisinin olacağını neşeyle bekleyerek yaşıyorum. Zihnim tüm endişe ve şüphelerden özgürleşiyor. Gerçekle ilgili sözlerim içimdeki her olumsuz düşünceyi ve duyguyu yok ediyor. Herkesi affediyorum. Kalbimin kapısını ilahi varlığa açıyorum. Tüm varoluşum içimden ışık ve anlayışla doluyor. Hayatın önemsiz sorunları artık beni rahatsız etmiyor. Korku, endişe ve şüphe kapımı çaldığında kapıyı iyilik, gerçek ve güzellik açıyor ve dışarıda kimse olmuyor. Şükranınızı dile getirin. İçime dolan tüm iyiliğe, gerçeğe ve güzelliğe kalpten ve tevazuyla teşekkür ediyorum. Zihnimde, bedenimde ve işlerimde yaşadığım tüm iyilikler için şükran ve coşku hissediyorum. Tüm insanlığa sevgi ve iyilik yayıyorum. Bu olumlu duyguları düşüncelerim ve duygularımla yüceltiyorum. Her zaman şükranımı ifade ediyor ve hayatımdaki lütuflar için teşekkür ediyorum. Şükran dolu kalbim, zihnimi ve kalbimi kozmosun yaratıcı gücüyle yakınlaştırıp birleştiriyor. Zihnimin şükran dolu ve yücelmiş hali beni tüm iyi şeylerin geldiği yollara yönlendiriyor. İlahi hayat arkadaşınızı kendinize çekin. Beni sevmek ve değer vermek için bekleyen bir erkeğin, kadının olduğunu biliyorum ve buna inanıyorum. Onun mutluluğuna ve huzuruna katkıda bulunabileceğimi biliyorum. O benim ideallerimi seviyor, ben de onun ideallerini seviyorum. Ne o beni baştan yaratmak istiyor, ne de ben onu. Aramızda karşılıklı sevgi, özgürlük ve saygı var.
Tek bir zihin var. Onu artık bu zihinde biliyorum. Artık hayran olduğum ve kocam, karım, hayat arkadaşım tarafından ifade edilmesini istediğim özelliklerle ve niteliklerle birleşiyorum. Zihnimde onunla birim. Birbirimizi çoktan ilahi zihinde tanıyoruz ve seviyoruz. Birbirimize ilahi olanı görüyoruz. İçeride tanıştığımız için dışarıda bir araya gelmemiz gerekiyor çünkü. Zihnimin yasası böyle. Bu sözcükler ağzımdan çıkıyor ve gönderildikleri yerde yapmaları gerekeni yapıyorlar. Bu işin yapıldığını, tamamlandığını ve başarıldığını biliyorum. Teşekkür ederim. Manevi hayat arkadaşınızı kendinize çekin. Yüce varlık tektir ve bölünemez. Onda sever, hareket eder ve benliğimizi buluruz. İlahi olanın herkesin içinde olduğunu biliyor ve buna inanıyorum. İlahi varlıkla ve tüm diğer insanlarla birim. Şu anda benimle tam bir uyum içinde olan doğru kişiyi kendime çekiyorum. Şu anda bu kişinin şu özelliklere ve niteliklere sahip olmasını talep ediyorum. Maneviyatı güçlü, sadık, inançlı, zengin, huzurlu ve mutlu. Karşı konulmaz bir şekilde birbirimize çekim duyuyoruz. Deneyime sadece sevgiye, gerçeğe ve bütünlüğe ait olan kişi girebilir. Şu anda ideal hayat arkadaşımı kabul ediyorum. Ruhla bir olarak huzur bulun. Huzur benimle başlıyor. İlahi huzur zihnimi dolduruyor. İyiliğin ruhu benden tüm insanlığa yayılıyor. İlahi varlık her yerde ve herkesin kalbindedir. Artık herkes mutlak gerçekte manevi açıdan kusursuz. Herkes ilahi özellikleri ve nitelikleri ifade ediyor. Bu özellikler ve nitelikler sevgi, ışık, gerçek ve güzelliktir. Ülkeler birbirinden ayrı değil. Herkes tek ülkeye ait. İlahi yaratılışın bir parçası olan tek devlet. Bir ülke yaşanılan bir yerdir. Ben ilahi olanın gizli yerinde yaşıyorum. Yaratıcıyla birlikte yürüyor ve konuşuyorum. Dünyanın dört bir yanındaki diğer insanlar da öyle. Tek bir ilahi aile var ve o da insanlıktır. Ülkeler arasında sınırlar ya da bariyerler yok çünkü ilahi varlık tektir, bölünemez ve kendi içinde parçalanamaz. İlahi sevgi herkesin kalbine doluyor. İlahi bilgelik ülkeyi yönetiyor ve yönlendiriyor. Liderlerimize ve dünya liderlerine sadece ve sadece onun yolunda ilerlemeleri için ilham veriyor. Tüm anlayışları aşan ilahi huzur benim ve kozmosun her yanındaki insanların zihnini dolduruyor. Bize verdiğin huzur için teşekkür ediyorum.
Kişisel tatmin. Bilinçaltı zihninizin ve her şeyde var olan ilahi olanın gücüyle kendi kaderinizin efendisisiniz. Sadece kim olmak istediğinize ve arzu ettiğiniz eylemlere dair net bir zihinsel imge oluşturmanız ve bu imgeyi bilinçaltı zihninizin ekranına yansıtmak için kabul etmeniz, şükran ve heyecan dolu beklenti gibi olumlu bir duygudan faydalanmanız gerekir. Bilinçaltı zihniniz bu imgeyi nesnel gerçeklikte tezahür ettirmenin bir yolunu bulur. Ne yazık ki bu teknik olumsuz düşünceler ve duygular için de geçerli olduğundan dikkatli olun. Bilinçaltı zihninizde olumsuz bir şeyle ilgili net bir imge belirirse bu imge korku ya da kaygı gibi olumsuz bir duygudan güç alır ve imgeyi kabul eden bilinçaltı zihniniz bunu da nesnel gerçeklikte tezahür ettirmenin bir yolunu bulur. Olumlamalar, olumsuz düşünceleri değiştirmede, zihninizi olumlu imgelerle doldurmada ve bu imgelere olumlu duygularla enerji vermede çok önemli bir rol oynar. Bu bölümde yapmak istediğiniz herhangi bir işte tam potansiyelinize ulaşmanıza yardımcı olacak birçok olumlama bulacaksınız. Kontrolü elinize alın. Yüce varlığa olan inancımın geleceğimi belirlediğini biliyorum. İyi olan her şeye inanıyorum. Artık kendimi gerçek fikirlerle birleştiriyorum ve geleceğin aklımdan her zaman geçen imge ve düşünceyi yansıtacağını biliyorum. Bir insanın kalbinden geçenleri bir başkası da kalbinden geçiriyor. Şu andan itibaren düşüncelerim şöyle. Gerçek, dürüst, adil, hoş ve saygın olan her şey. Gece gündüz bunları düşünüyorum ve sürekli olarak düşündüğüm bu tohumların, düşüncelerin benim için zengin bir hasada dönüşeceğini biliyorum. Ruhumun kaptanı benim, kaderimin efendisi benim çünkü düşüncelerim ve duygularım kaderimi belirliyor. Kendi kaderinizi belirleyin. Kendi kaderimi belirleyip biçimlendirdiğimi ve yarattığımı biliyorum. İnancım kaderimdir ve bu sadece iyi olan şeylere karşı yıkılmaz bir inancım olduğu anlamına geliyor. En iyisinin olacağı beklentisiyle yaşıyorum ve sadece en iyi şeyler bana geliyor. Gelecekte elde edeceğim hasadı biliyorum çünkü bütün düşüncelerim ilahi, yani iyi düşünceler. Düşüncelerim iyilik, gerçek ve güzellik tohumları. Artık düşüncelerimi zihnimin bahçesinde sevgi, huzur, neşe ve iyiliğe yöneltiyorum.
Orası yaratıcının bahçesi ve muhteşem bir hasat verecek. İlahi olanın görkemi ve güzelliği hayatımda tezahür edecek. Şu andan itibaren etrafıma yaşam, sevgi ve gerçek yayıyorum. Her açıdan çok mutluyum ve bolluk bereket içindeyim. Teşekkür ediyorum.